Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Haziran ayında bitenler ve Project Pan 2 ile ilgili ilk güncellememiz. Şimdi ben hızlıca ürünlere başlıyorum. Burası çünkü kelimenin anlamıyla çöp yuvasına döndü. İlk ürünüm şu Gliss'in, yani Schwarzkopf'un Gliss'in sarı serisi saç bakım maskesi. Bu tamamen bitti. Ben bu ürünleri çok sevdim. Yazın ama siyahıyla devam edeceğim. Demiştim zaten. Şu anda onu kullanıyorum. Sevdim. Yani sürekli devam edeceğim ürünler arasında. Ama tam olarak hangi serisiyle devam ederim bir fikrim yok. Yine saç ürününden devam edelim. Project Pan'de de vardı. Elidor'un mükemmel düz krem 7/24'ü. Durulanmayan kremlerden. Yani çok gereksiz bir ürün olarak geldi bana. Zaten var elimde saç ürünleri. O yüzden bunu tekrar almam. Bu ürün için mutlu olduğum tek şey şu boyutta bir ürünün dolabımdan uzaklaşmış olması. Birazcık diyorum bu aralar çöp ayıklıyoruz. Bolca maske kullandım. Bunlardan bir tanesi şu Nivea'nın, şöyle yaklaşayım. Nivea'nın Peel Off, yani soyulabilen maskesi. Şu sıralar malum çok fazla dış etkene maruz kaldık. Daha önceki videolarımdan da duymuş olmanız lazım. Zaten bir süre o yüzden video çekememiştim. Cildi temizlemek gerekiyor. Yani MAC'in duvarında yazan gibi olmuyor tabii. Biber gazı cilde iyi gelmiyor. Çok fazla dış etkilere maruz kaldığı için cildimi biraz temizlemeye ihtiyaç duydum ve yani şeylere takmış durumdayım şu anda. Soyulabilen maskelere takmış durumdayım. Nivea'nınkini deneme amaçlı ilk kullandığım soyulabilen maske Nivea'nınkiydi. Memnun kaldım. Ama göstermiştim daha önce 2 tane soyulabilen maske almıştım. Yani o yüzden bir daha ne zaman alırım bilmiyorum. Bir tane daha var zaten. Onu henüz bitirmedim. Bakacağız. Ama memnun kaldım. Bir diğer maskem şu Setua'nın Half Moon göz altı pedleri. Bunları severek kullanıyorum. Ama yani henüz elimde bitmedi. Bittikten sonra ne yaparım? Tekrar alır mıyım? Bir fikrim yok yaz dönemi için. Bakalım. Ama memnundum. Yani daha fazla bir şey söylemeye bence gerek yok. Bu da bitti. O da çöp. Başka bir maske şu. Gratis'ten aldığım Botanical Choice'un oksijen maskesi. Şeftali özlü oksijen maskesi. Maske çok güzel. Kuru cilde, kuru ellerinizle kuru cilde yayıyorsunuz. Bir anda böyle köpürüyor oksijenler. O köpürme işleminden sonra da temizliyorsunuz ılık suyla.
Kesinlikle muhteşem bir şekilde temizliyor ve nemlendiriyor ve harika kokuyor. Şeftali şeftali kokuyor. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bunu yani kendimi şımartmak istediğim dönemlerde kesinlikle uygulayacağımı biliyorum. İnsanın bazen kendini şımartmaya ihtiyacı oluyor. Başka ne bitti? Şöyle şu ses yapanlardan başlayalım. Berni'nin normal bir pamuğuydu. Bunlar şey şeklindeydi. Böyle tabaka tabaka gibiydi. Ben onları farklı amaçlarla kullandım. Yani hani makyaj çıkarma amacıyla bunları kullanmıyorum ama bundan tekrar alacağım. Bir gün pamuklarla neler yaptığımı da anlatırım bir Do It Yourself videosunda. Onun dışında yine Project Pan'imden hatırladığınız şu Oriflame Essentials Fairness Cream. Bu tamamen bitti. Hiçbir şey kalmadı içinde. Bu da çöp. Onu bir daha bulursam alırım. Başka bir tane şöyle BioBlast'ın 400 mililitrelik yine aynı stresten zayıflamış saçlara özel şampuanı bitti. Bunu artık hiçbir şey söylemiyorum. Kaç videomda bahsettim hatırlamıyorum bile. Yetmedi, yanında hediyesi olan aynı şampuanın 180 mililitreliği de bitti. Aslında ben bir banyo, yani bir duşta bir kez şampuan yapıyorum saçıma. Ancak bitiyor yani yine de bitiyor. Başka ne bitti? Poşeti daha boşaltmamışız. Yine Project Pan'de vardı şu biskuit. Kendi yaptığım lip gloss'un ikisi tamamen bitti. Ben bir tanesini bitirip öbürünün yarısına getirsem yeter diyordum. Yine kendi yaptığım şu Flormar kutusuna koyduğum pudra. Bu pudra yapımı ile ilgili istek video geldi. Bunu en yakın zamanda yapıp göstereceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi kenarda minik minik ama onlar gelmiyor artık. Bu pudra da bitti. Bu kutuyu atacağım muhtemelen. Saklamayacağım. Başka ne bitti? Yine Project Pan'den hatırlayacağınız şu Max Factor'ın 2000 kalorisi tamamen bitti. Şöyle pofuduk pofuduk bir fırçası vardı. Artık yani yapış yapış olmuş durumda. Şöyle göstermek isterim ama yok yani hiç cildime şey yapmayayım. Yani tamamen kurudu ve tamamen yani yapış yapış olmuş durumda. Zaten bitecekti. Project Pan'i de bu yüzden koymuştum. Elimdeki maskaralar bittiğinde dönmeyi düşündüğüm maskaralardan ve almayı düşündüğüm maskaralardan biri. Ama önce elimdekiler bitsin. Alıp hiç açmadığım, yedeklediğim maskaralarım var. Onlar bitsin. Sonra bu Dramatic Look'tan alacağımdan eminim. Tabii o arada elim başka bir maskaraya gidip ona alışmazsam.
Yine Project Pan'de vardı bu kalanın kolajenli makyaj temizleme mendili bitti. Ben bunun adını hep unutuyorum. Bunun yanında çantamda taşıdığım Sephora'nın Make It Easy makyaj temizleme mendili. Şu minik. Bu da bitti. Yani makyaj temizleme mendili ile ilgili uzun uzadıya konuşmayacağım. Dedim zaten hiçbir makyajı makyaj temizleme mendiliyle tamamen temizleyemiyorum. O benim için bir ön, yani toz almak gibi oluyor. Bunun dışında Setua'nın burun bantlarından bitirdim. Siyah nokta bantlarından bitirdim. Bir tane. Zaten çok fazla kullanmıyorum. Öyle genel aylık derinlemesine temizlik için kullanıyorum. Başka çok fazla gözlük temizleme mendili bitirdim. Malum sebeplerden dolayı. Lens takamıyoruz. Çok fazla gözlük takıyoruz artık dışarı çıkarken. Şu Watsons'ındı. Bundan bir paket bitti. Bir de çantamda taşıdığım, daha önce göstermiştim. İsmi hiçbir yerde yok mu? Şöyle çöplerini göstereyim size. Hops'un. Bunu da hangi marketten aldım hatırlamıyorum. Bir marketten aldım yani. Bu gözlük temizleme mendilleri bitti. Yani lensler, dediğim gibi şu sıralar İstanbul'da lens takılmıyor. Hava durumunu bildireyim İstanbul'dan. O yüzden mecburen gözlük takıyoruz. Gözlük takınca da tabi ister istemez pisleniyor. Temizliyoruz. Flormar'ın Super Matte. Bunun neresi mat hala anlayabilmiş değilim ama Super Matte <laughs> serisinden M115'i bitirdim. Şöyle bitirdim. Şimdi şöyle gösterebilir miyim? Şu kadarcık kaldı ve ona da fırçanın sadece ucu değiyor. Ve doğal olarak sürülmüyor. Gördüğünüz gibi fırçanın sadece şöyle sadece ucunda bir noktacık var. Ona da sürülmüyor. Aslında internetten şey görmüştüm. Bir oje taşıyıcısı, oje holder gibi. Bunu böyle koyuyorsunuz. Ojeyi sürekli yan tutuyor ama ben bunu denedim evde. Yani onu almadan şöyle sürekli yan tutmayı denedim ama yan tutsam da artık ojeyi alamıyorum. Yani oje mi yok? Bunu atıyoruz artık. Şu kadarcık kalmış bir ojeyi saklamanın anlamı yok. Sürülmüyor bile. Rengi güzeldi ama. Başka? Islak mendil bitirdim bir tane çanta boyu. Bunu da çok üzerinde konuşmaya gerek yok. Islak mendil işte. Bir tane şu üçgen süngerlerden. Bu artık çöpe gidiyor. Yani bunu yıkadım. Bu yıkanmış hali. Yer yer böyle görüyorsunuz. Ne derler ona? Çatlak çatlak olmuş. Yani bunu artık anlamı yok. Çünkü bunlar 8'li satılıyor galiba. O yüzden belli bir ömürleri var benim gözümde her birinin. Bunun ömrü bitti. Bu da çöp.
Yine Project Pan'de görmüştünüz, şu kutuda kendi yaptığım bir krem vardı. Bu kremi de nasıl yaptığımı en kısa zamanda göstereceğim. Bu krem de bitti. Yani şu dibini çok sıyırmadım. Dibini de bu akşam bitireceğim size göstermek için. Sıyırmamıştım. Başka ne bitirdim? Başka ne bitirdim? Daha önce söylemiştim. Şu kutunun şu aynalı bölümüne bir allık koymuştum. O allık tamamen bitti. Şöyle yapayım. Bitti, bir şey kalmadı. Bu kutuyu atmayacağım muhtemelen. Size bunu da göstereceğim. Pudrayı nasıl preslediğimi, nasıl pudra yaptığımı. O videoda en kısa zamanda gelecek umarım. Başka yine Project Pan'de siyah, yok siyah değil. Böyle beyaza yakın gri ve açık gri şeyler vardı. Farlar vardı. Bu onun far peni. Bu bitti. Bir de kahverengi kenarında azıcık kalmış. Bu bitti. Pembesi henüz bitmedi. Bir tane şöyle işte kendinden geçmiş bir saç tokası atıyoruz bu ay çöpe. Daha sonra son bir ürün. Bu dipte kalmış. Şu. Bunu da Project Pan'den hatırlıyorsunuz. Oriflame'in Silk and Smooth kremi tamamen bitti. Bundan bir daha şu anlamda almayacağım. Şu an evde çok kadar krem var, o kadar <laughs> krem var ki yani hem vücut losyonu var hem body butter var. Yani onları bitirmeden hiçbir şekilde yeni almayacağım. O yüzden bunu da çöpe gönderiyoruz. Ve bu ay bitenleri size evimizde zorla yetiştirdiğimiz her türlü dış olaydan etkilenmeyen ve şu sıralar en çok ihtiyacımız duyan yeşilliği bize veren bu minik kaktüsümle bitirmek istiyorum. Hepinize bol yeşilli aylar, yıllar diliyorum. Umarım çok daha iyi günlere hep beraber geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.